Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size kanal reşmenin püf noktasını göstereceğim. Ee, baş, işe başlamadan önce e, önce bir siperimizi kuralım. Onun için bize iki tane e, plaka lazım. Ben manuel reşme plakası kullanıyorum. Ee, burada dikkat etmemiz gereken şey ucunun yatay olması. Uçları yatay olacak iki tane. Şöyle göstereyim. Yatay olacak. Şimdi bir tanesini tırnağımızın şu yatay kısmını tırnağımızın dibine yaslayacağız. Burayı değil, burayı. Tırnağımızın dibine yaslayacağız. Düz, düz şekilde. Evet, bantlayalım. İkinciyi de ters çevireceğiz. Bu şekilde ters çevireceğiz. Ve yarım santim boşluk bırakacağız ikisinin arasında. Bunu da bantlayalım. Şimdi başlayabiliriz. Overlock dikişini sol tarafa yatırarak başlıyoruz. Herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Basmanız yeterli. Gördüğünüz gibi. Bir de işi tutuşuyla alakalı, işin tutuşuyla alakalı şey göstermek istiyorum. İşi tutarken korkmayın. Hızlı, hızlı bir şekilde basın. Makineden korkmanıza gerek yok. Zaten e, bıçaklı bir makine değil şu anda. Bıçağını iptal ettik. Manuel makinede de yapabilirsiniz. Eğer bozulursa sökersiniz. Birkaç tane denemeniz gerekiyor hızlı çalışabilmeniz için. E, bir de e, el, ayağınız alışana kadar, eliniz alışana kadar yarım pedalla çalışın. Tam basmayın. Zaten e, yarım saat sonra hızlanacaksınız. Dediğim gibi korkmayın. Hafiften işi aşağı bastırarak hamleler yapıyorum. Avucumun içinde ileri doğru itiyorum. Aşağıdan çekip yukarı doğru itiyorum.
İşi yaparken nereden güç alıyorum? Hamlelerimi yaparken, hızlı hamle yaparken nereden destek alıyorum biliyor musunuz? İşi makineye sabitliyorum. Biraz aşağıda tutuyorum ki hamle yapma fırsatı buluyorum. Evet, başlayalım. Eğer aşağı bastırmazsam hamle yapamam. Hızlı hamleler. Evet.